Ve üç numarada
Üç numara gelmedi. Üç numara gelmedi.
Reyhan Ömer Trabzon yirmi yedi senedir evliler. Ömer abinin en kötü huyu ne?
Çok yemek yiyor. Sürekli yer.
Yer. E Can Boğaz'dan gelir.
Ha ha.
Ama vallahi.
Bak nasıl verdin, ağzını yiyeyim senin.
Can Boğaz'dan gelir dedim, ağzını yiyeyim dedi. Hala yemeye devam ediyor. Abla nasıl tanıştınız?
Ee, ortak bir akrabamızın yolcu etmeye gittiğimizde orada gördük, tanıştık.
Nasıl görüştünüz? Kim gördü? Kim kimi gözüne kestirdi?
Yani o da beni gördü, ben de onu.
Bekarlık çalıma taklidiydi. Yaş olmuş otuz iki. Daha durulu mu?
Yolcu uğurlarken herkes oraya el sallıyor, siz böyle. Abim romantik mi?
Değil. Hiçbir özel günümüz yok.
Abi olmadı.
Değil.
Abi olmadı, hiç el kol yap.
Ya İlker Bey.
Abi.
İl, İlker.
Abi.
Ya kurban olayım Allah'a sen.
Abi. Niye?
Ya her yaş gününde fazla çiçek alır veririm ona. Tabi ne kadar şey, şey olayım ya. Allah Allah.
Vazodan çiçekleri alıp veriyorum ona dedi. Evlilik yıl dönümünüzde bir jest, bir yemeğe çıkarsan ablamı, karşılıklı göz göze, mum ışığında bir yemek, vazodan değil, şuradan çıkarsan çiçekleri. Trabzon'a döndüğümüzde yapalım mı abi böyle bir şey?
Uşak yapma mı?
Ben Trabzon'a döndüğümüzde böyle bir jest yapar mısın ablamı diyorum. O da diyor ki uşak yapma mı?
Yok.
İlker Bey. Benim, benim babam on üç tane yaptı. Ben de yapayım dedim. Üç tane de motor bozuldu.